Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün size nasıl iskele yapacağınızı göstereceğim. Arkadaşlar hemen burayı 7 yapacağız. İzleyin arkadaşlar. Benim gibi yapsanız çok güzel olacak. Burayı 7 yaptığımızda arkadaşlar bir dakika sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6'ymış. Bakın arkadaşlar 7 yaptım ya. Şimdi bir tane toprak da alayım. Şimdi de arkadaşlar bunu da 7 yap. Aa, buraya koyulmuyormuş. Pardon arkadaşlar. Hemen kıracağım. Yok, kırılmıyor. Yok, öyle de olmuyor. Arkadaşlar burayı da 7 yaptığımızda hayatta kalma şeyleriniz dünyalarınızda yapabilirsiniz. Çok basit ve çok güzel arkadaşlar. Ben dünyamda yaptım zaten. Gene de koyacağım, bakalım olacak mı? Yok ya, olmuyor. Tamam arkadaşlar, hemen burada 7 yapacağım. Hemen sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Diğer tarafa geçiyoruz. Diğer tarafı da aynısı 7 yapacağız. Kırık taş da koyalım biraz. Görüntüsü çok hoş. Şimdi oraya da 7 yaptım arkadaşlar. Burada biraz birkaç tane çit atın. Çit attığınızda ise şimdi de arkadaşlar birkaç tane gemi atalım. 4 tane atın siz. Daha iyi olur. 4 tane gemimizi de attık arkadaşlar. Bakın arkadaşlar, abone olmuyorsunuz.